Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni ev turu yapacağız. İkinci partla ve ikinci evimizle başlayacağız. Geçen gördüğünüz gibi bu otelle başladık. Güzelce birinci kat, ikinci kat, üçüncü katı gösterdik size. Tabi burada kısa bir video görüyorsunuz. Buraya gittiğimizde arkadaşlar yine de kapıyı açıyoruz. Neyse arkadaşlar, burada girdiğimizde bak burada çok güzel yer. Yani gerçekten bu evi satın almak istiyorsanız bence satın alın. Gerçekten çok güzel bir ev. Bak şimdi burada duruyoruz. Bak gerçekten çok güzel manzaralar var. Balkonları çok güzel. Yani artık ne diyeyim bilmiyorum. Bak gerçekten çok güzel bilgisayarları var. Işıkları açabilip kapatabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Ve evet, bu bizim eski videomuz. Umarım eğer videoyu daha izlemediniz, umarım videoyu izlersiniz. Çok güzel bir video olmuş gerçekten. Şimdi de ikinci evimizle başlayacağız. Bu ortadaki ve mavi ev olan. Şimdi birinci kattan başlarız arkadaşlar. Ya burada gördüğünüz gibi şu giriş kapısı şurada hemen. Burada bir giriş kapısı var. İşte buradan başlarız direkt. Ama bunu ben devam etmeyeceğim. Küçük kardeşime veririm. O sizinle devam eder. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi iyi seyirler size.
Ya içeriden geldim. Burası böyle bir kapı var arkadaşlar. Sonra burada güneşleyeceksiniz, bir oturma yer var. Sonra burada bir tane meyve suyu var için. Çok şöyle. Burada böyle oturacaksınız. Burada bir tane kaç tane, 3 tane ışık var. Neyse ki ne. Burada böyle oturmak yer var. Ağaç falan var. Şimdi arkadaşlar geldik mutfağa. Burada böyle bir masa var. Böyle ışıkları var. Sonra burada böyle buzdolabı var. Buradan gene su içebiliyorsunuz. Burası ne? Burası salon. Böyle koltuklar, çok güzel koltuklar var. Sonra bahçe var. Böyle perdeler var. Şimdi burası böyle bir tablo var. Sonra böyle tablo bir tane daha var. O zaman şimdi ikinci kata gidelim arkadaşlar. Burası bitti. Ya da alt kata mı gidelim? Alt kata gidelim bence. Çünkü birinci kattan başladık. Evet, alt kata. Tamam. Ay burası biraz karanlık. Bir şey göremiyorum.
Işık kapatalım. Tamam. Şimdi burada böyle ışık var. Her zaman gibi. Açabilirsiniz. Sonra burada böyle çok güzel bir ışık var. Ay. Yine para var. Allah. Bundan niye iki tane var lan? Neyse. Böyle yine böyle şey gibi. Salon gibi bir şey. Bilmiyorum ne yapacağım buraya. <clears throat> Şimdi ikinci kata gidelim. Değil mi? Evet, ikinci kat. Şimdi ikinci kata gidelim. İkinci kata başlayalım. Yani birinci kata girmiştik. Burası böyle çok güzel, çok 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 güzel bir oda var. Yani bu ev erkekler göre, çünkü her şey erkek gibi bir şey. Burada böyle bir aslan mı neymiş o var. Sonra burada böyle aynı aşağıdaki gibi oturma yer var ve ışık çok güzel. Allah'ım niye bunlardan iki tane var? Tokalar, Toca Boca'da bozuk var. Bozuk. Aa, burada çok güzel bir oda var. Çok güzel. Burası kızlara göre bence. Çünkü yani benim için öyle. Böyle bir tabii ki de yatak var. Karanlık görüyor çünkü. Görünüyor. Burada yine çok ağaç falan var. Çok ağaç var bu evde. Bilmiyorum neden. Burada böyle bir halı var. Şurada elimi yıkayayım. He. Tamam. Böyle bir gene aynamız var. Aa, çok güzel lan. Çok güzel. Bunu ben lazım bana. Tamam. Şimdi koyalım. Oha, jacuzzi var. Çok severim jacuzziyi. Jacuzzi. Konuşamıyorum bugün. Hoppa. Çok güzel. Mum var. Söndü. Şimdi ay kapatalım. Ay çok güzel görünüyor. Şimdi dördüncü kata gidelim. Üçüncü kat pardon. Her şeyi gördük değil mi? Evet gördük. Üçüncü kata gidelim.
Evet arkadaşlar, 3. kata geldik. Oha! Ben ne görüyorum? Yanlış görmüyorsam havuz mu? Yeah! Ay. Yeah! Hoppa. Kendimi alamadım. Hoppa. Çok büyük. Çok da büyük ve bu var. Bir dakika. Uyuyabiliyor muyum? Uyuyabiliyorum. Ay. Tam olmuyor ama. Burada böyle gene oturmak yer var. Ay niye akşam oldu? Ha. Aa, bunu ihtiyacım var benim. Çok çok da susamıştım. Ay. Burada gene ellerimizi yıkamanın yer var. Sonra burada ay kapatayım. Çok ses geliyor. Sonra burada böyle çok güzel kokuyor, bakayım. Ah, mis gibi kokuyor. Neyse. Ben niye böyle yaptım suratımı? Böyle koyalım. Oha burası çok güzel. Burası çok güzel. Şuna bakın.
Çok güzel bir manzara.
Çok güzel bir manzara. Aa, meyve suyu içeyim. Aa, niye içmiyorsun? Atayım, atayım, atayım. Aa, çok güzel. Şu ağacı görüyor musun? Nerede yaşıyorsun? Aa, bir kitap. Aa, sen niye hep akşam oluyorsun? Aa, bu var ve mum var. Masa var. Çok güzel bir masa var. Böyle bir ayna var. Bu aynaları çok beğeniyorum çünkü.
Pembe.
Pembe olduğu için ben pembeyi çok sevdiğim için onun için. Ve tacımı çok seviyorum. Çünkü ne alakası? Çünkü parlıyor. Yani bu kadar. Başka.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Benim en sevdiğim yer tabii ben kendi karakterimi alayım. Bakayım benim karakterim nerede? Geçen videoda ben bunu kullanmıştım. O yüzden Ali kardeşim de yanımda kalsın, bu otursun burada. Arkadaşlar şu bardağı da bana verelim. Yani gerçekten bu evde ve geçen bahsettiğim evden daha güzel diyebilirim. Çünkü bunun burada çok güzel bir havuzu var. Yani gördüğünüz gibi bak şuraya geçtiğimizde şu yandaki evi görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok güzel bir ev. Şu ağaçlar, arkadaki şu güneş, şu en uzakta kalan evler. Yani gerçekten bak bir burada havuz, bir de arkamızda deniz olduğunca var ya, çok güzel. Yani şimdi bunu bir de akşam yaptık.
Bak gün batımına bak Allah aşkına, şu denizin üzerindeki şey görüyor musunuz ya? İsmi neydi arkadaşlar, unuttum ya bunun ismini. Güneşi görüyor musunuz? Bir de bunu bir akşam yaptık. Şimdi bak güzelliği bak. Yani gerçekten çok güzel. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak burada yerde ışıklar var. Bunları açıp kapatabilirsin. Ben şu ortadaki kapatacağım. Üzerinde kendim duracağım. Şunu açmaya çalışacağım. Bakalım açılacak mı? Evet, çok da güzel. Neyse biz devam edelim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada havuz varken tabii bir ayrı bir odayı da biraz lazım bize. Şurada da girdiğimizde bilmiyorum kapıyı kapatabilir miyiz? Kapatamıyoruz. O yüzden burada işte duş alabiliriz yani. Ya da ellerimizi yıkabiliriz şurada şöyle. Tabii duş falan şimdi yok ama biz bunu kendimiz buradan ayarlayabiliriz yani. Bu çok kolay bir şey yani, zor değil. Şurada girdiğimizde tuvalet yerlerine girip mesela bu eve ait hangisi olabilir? Şu olabilir. Mesela kapısı da olur. Mesela arkadaşlar şunu aldık, şuraya koyduk. Çok güzel, arkadan girip duş alabiliriz böyle. Yani çok güzel oldu bence gerçekten. Neyse şimdi biz bunu alalım. İşte arkadaşlar şu tarafta da, bu tarafta da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bizim geçen evde elektrikli süpürgenin yanında bir tane robot vardı ya. Bu onun defteri işte nasıl çalıştırıyor, insan nasıl yaptırıyor. Onunla ilgili işte bilgiler var. İşte burada oturacaksın. Dur ben kardeşimi de çağırayım. Gel benimle orada oturan bir şeyler için.
Tamam.
İşte arkadaşlar burada oturduk şöyle. Güzel bir. Al sen şunu doldur ablanı.
Bir bardak var. At.
Tamam neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada oturduğumuzda karşıdaki manzara çok güzel. Yani bu gün, bu da gün batımı, bu da akşam. Yani gerçekten çok güzel bence. Şimdi arkadaşlar baktık işte ev böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkinci katı bir gideriz. Orada da bakalım bir şeyler var mı yok mu. Ondan sonra videoyu bitiririz arkadaşlar.
Şimdi asansörü de gördüğünüz gibi 4 katlı. Şurada da bir odamız var. Çok güzel yani gerçekten. Bu ev bence o birinci partta anlattığımız evden daha güzel olabilir. Çünkü buradaki her şey çok böyle bir gelişmiş hali yani. Bak gördüğünüz gibi çok güzel yani, odalar bitmiyor, evler bitmiyor, içindeki şeyler bitmiyor. Yani isterseniz ben size bu videoların 3. partı bittikten sonra size yeni bir ev turu yapabiliriz. Yani eşyaları kendimiz nasıl ayarlayabileceğimizi size söyleriz. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi burada mesela bu ağaç fazla olduğunda bunu atabiliriz. Yani onun yerine ne bileyim şuradan bilmiyorum yani buradan bir ağaç seçeceğiz arkadaşlar. Mesela şunu koyabiliriz. Mesela yani arkadaşlar belki daha güzel gözüküyordur. İşte bunu aldık, şuraya koyduk. Daha güzel oldu. İşte isterseniz böyle video da size çıkabiliriz. Ve son konuşmamızı da nerede yapalım arkadaşlar? Bunu şurada yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Part 2'yi de çektik. Yani söz verdiğimiz gibi part 3'te yarın inşallah gelir. Yani lütfen o zaman kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.